Merhaba güzel insan, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle güzel bir hikaye paylaşmak istiyorum. Umut ediyorum ki faydam dokunur. Hiç zaman kaybetmeden hemen hikayemize geçelim. Bir kurbağa krallığı varmış. Bir gün kurbağa kral şöyle bir duyuru yapıyor. Çok büyük bir tehlikeli yolları olan bir zirve varmış, dağ varmış. Bütün kurbağaları, bekar kurbağalara sesleniyor. Kim o dağın zirvesine çıkarsa, çıkabilirse kızımı onunla evlendireceğim. Bunu duyan genç, kaslı, yakışıklı, zayıf, her türlü genç kurbağalar o zirveye tırmanmaya çalışıyor. Tırmanırken yol çok tehlikeli olduğu için dağın eteğinde kimisinin arkadaşları ya bırak, boş ver, çıkma, bizim nesilden, bizim türlerden kimler böyle bir yamaç, böyle bir dağa çıkabilmiş ki sen de çıkasın diyorlar. Kimisinin kardeşi, ailesinden, sevdiklerinden ya oğlum bu kız için değmez, sana kız mı yok, çıkma, böyle bir tehlikeli yollara girme diyorlar. Kimisinin başka bir tanıdıkları habire sözler söylüyorlar, vazgeçirecek sözler, fikirler söylüyorlar. Çoğu kurbağalar bu fikirlere kulak verip fikirlerinden taşınıyorlar, dağa çıkmaktan vazgeçiyorlar. Ama en sonunda bir tane kurbağa o zirveye ulaşabiliyor ve herkes şok oluyor, herkes merak ediyor. Bu kurbağa nasıl oldu, buraya çıkmayı başardı diye. Ona sorulduğu zaman kurbağa cevap veremiyor. Neden? Çünkü kurbağa sağırmış, duymuyormuş. Yani dağın eteğinde onu vazgeçirecek ne kadar sözler, cümleler, ifadeler söylendiyse hiçbirisini duymamış, kendine hedef koymuş, kendisine inanmış, kararlı bir şekilde ilerleyip hedefine ulaşmış. Yani bu kurbağa istemeyerekten de olsa hiç kimsenin sözünü umursamamış, dinlememiş, istediğine ulaşmış. Şimdi ben umursamamış dediğim zaman kelime yanlış anlaşılmasın. Ben videolarımın çoğusunda da söylüyorum. Ben Azerbaycanlıyım. Ne yazık ki iki dilin de benzer sözleri çok olmasına rağmen şöyle ne yazık ki manaları çok farklı oluyor. Aynı söz ama mana farklı olunca farklı türlü anlaşılıyor.
Ben de sonradan Türkçeyi öğrendiğim için bildiğim kelimeleri kullanmaya çalışıyorum. Ama bunun kibarcası, umursamamanın kibarcası tam olarak bilmiyorum. Ama şöyle de söyleyebiliriz. Hayatını kalbin istediği gibi yaşamak istiyorsan başkalarının yönetmesine izin verme. Şöyle söyleyelim. Ama umursamamazlık da dediğimiz zaman mesela bir kıyafetimiz yırtık olduğu zaman dışarıda utanırız. Birilerinin kalbini kırdığımız zaman üzülürüz. Kimseyi incitmek istemeyiz. Bunlar ne demektir? Karşındaki insanın fikrini umursuyorsun. Ama hayatımızda öyle şeyler var ki o zaman gerçekten sağır olmamız lazım. İşte o hisselerde, o adımlarda başkalarının söylediklerini dinlemememiz lazım. Ben aslında bana öyle geliyor ki ben fikrimi misaller gösterdiğim zaman daha iyi ifade ediyorum. O yüzden bir misal göstermek istiyorum. Orta yaşlı, hadi götürelim mesela, tutalım işte 35-40 yaşlarında birisi benim videomu izlemiş, minimalist olmaya karar vermiş. Çevresinde duyurduğu zaman ben minimalistliği çok beğendim, minimalist olmak istiyorum denildiği zaman o insana karşı çıkan olursa iki tür insan karşı çıkar. Tabii destekleyenler de bilinçli insanlar destekler ama karşıda iki tür insan çıkar. Birincisi minimalistliği isteyip de değişemeyen, kendisinde o cesareti bulamayan insan kıskançlıktan seni vazgeçirmeye çalışır. Hemen minimalizmin aşağılayıcı bir şekilde senin gözünden düşürmeye çalışır. Mesela nasıl söyleyebilir? Ya bugüne kadar böyle yaşamışsın, şimdi kalkıp yoksul bir hayatı mı yaşayacaksın mesela. Böyle bir şey söyleyebilir veya aklıma başka bir şey gelmiyor. Yani bunu diyebilir. İkinci insan ise seni seven insan, sana sevdiğinden dolayı senin için endişelendiğine göre seni vazgeçirmeye çalışır. Mesela bununla uğraşmana gerek yok. Zaten bu zamana kadar böyle yaşamışsın. Şimdi hayatını sıfırdan başlayacaksın, kendini yoracaksın. Tekrardan yeni bir yol çiziyorsun kendine. Bu seni çok meşgul edebilir gibisinden. Seni sevdiğine göre endişelendiği için vazgeçirmeye çalışır. Ama bu iki tür insanın unuttuğu bir şey var. O da senin kararlı olman. Eğer sen kararlı olursan Seni mutlu edecek yaşam felsefesi minimalizmse onların ikisine karşı benim söylediğim gibi umursamaz olursun. Yani kulaklarını kapatırsın, istediğin hayatı seçersin. Tabii ki de büyüklerimiz olsun, sevdiklerimiz olsun her zaman bizim iyiliğimiz için istiyor, iyiliğimiz için söylüyor. Ama böyle bir durumlarda herkesi dinlemek güzel ama senin için doğru olan neyse o yönde ilerlemen en güzeli. Sen kararlı olup ilerledikten sonra sevdiğin insanlar da, seni seven insanlar da her zaman destekçin olacaktır. Ve sakın şunu unutma. Hayatında yaptığın en büyük değişikliklerde seni kıskanan, seni ilerlemeye engel olan kötü niyetli insanlar hep konuşacaktır. Sen ağzınla kuş tutsan da yaranamazsın. O yüzden başkaları ne der, ne söyler düşüncesiyle hayatını devam ettirme. Şu an mesela gözümüzü kapatalım ve geçmişi düşünelim. O ne der, bu ne söyler düşüncesiyle çöpe attığın hayalleri düşün. Onları gerçekleştirseydin belki hayatın şimdi bir başka güzel olurdu, bir başka değişik güzel olurdu. Yani birilerinin söylediği bir şeyler, bak 3 gün konuşur, 5 gün konuşur, bir ay konuşur ama sen onları düşündüğün için, çevrendeki insanların söylediklerini çok dikkate aldığın için verdiğin yanlış kararı sen ömür boyu taşıyacaksın. O yanlışlığı ömür boyu taşıyacaksın. Lütfen şunu da unutma. Kaliteli insan işiyle, basit insan kişiyle uğraşır. İşte sen o insanları umursamayacaksın. O insanların söylediklerini dikkate almayacaksın. Emin ol, sen o çemberi aşar, dışarı çıkarsan senin ayağından, paçandan aşağı çekip seni engellemeye çalışan insanlar sonradan senin o gittiğin yoldan gidecekler. Senin yaptıklarını tekrarlayacaklar. Hatta ben şu misali de mesela göstereyim. Bu kanalı açarken çok şükür çevremde kötü niyetli insanlar yok. Ama sevdiğim insanlar benim üzülmemem için, yine benim için endişelendikleri için belki açmasan, belki gerek yok değildi. İşte kibarcasını bilmiyorum ama kaba da çıkarsa kusura bakmayın, özür dilerim. Hani insanların ağzına malzeme verme gibisinden. Kimisi beğenir, kimisi başka kelimeler eder, kendi arasında bir şeyler konuşur. Hani ağrımayan başını ağrıtma bana söylendi. Ama Ben de bunu bu kanalda yayınlayacağım şeylerin hepsini iyi niyetimden, kalbimdeki olan o iyi bir şeyleri sizlerle paylaşıp bildiğinizi sizlere bir şey öğretmek değil, bilip de unuttuklarınızı size hatırlatmaktır. Bu konuda benim çok iyi niyetim olduğu için ben neden o kötü niyetli insanlar ne düşünür diye bu iyi niyetimden vazgeçeyim. Belki bu videonu izlerken bir kişinin bile olsa hayatına dokunursam, onun fikirlerine değişir, onu gerçekten cesaretlendirirsem, gerçekleri görebilirse ne kadar güzel bir şey. Yani bu böyle bir şey ben yapabiliyorsam niye o ne demiş, bu ne söyler diye düşünüp de onların fikirlerinden umursayıp da böyle bir şeyden vazgeçeyim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kötü insan kötülüğünden kalmıyorsa iyi insan da iyiliğinden kalmayacaktır. Şimdi ben bu laf da yanlış anlaşılmasın. Ben mükemmelim, ben güzelim <laughs> demiyorum. <laughs> Lütfen yanlış anlaşılmasın. Sadece başka düşünceli, art niyetli insanların fikirlerini ciddiye almayacaksın. Kurbağa gibi sağır olacağız. O yüzden bildiğimiz doğru, hayırlı yoldan devam edeceğiz. Başkalarını memnun etmek için kendi hayallerini çöpe atma, gençliğini, enerjini, zamanını boşa harcama. Kararlı ol, vazgeçme. Ve sakın unutma, ya tozu dumana katarsın ya da tozu dumanı yutarsın. Tekrar edeyim mi? Ya güçlü olup, kararlı olup, ilerleyip, başarılı olup tozu dumana katarsın ya da başkalarına boyun eğip o tozu dumanı yutarsın. Ama ben sana inanıyorum. Karar verdiysen yaparsın. Kendine iyi bak. Çünkü dünyanın senin gibi güçlü, güzel kalpli insana ihtiyacı var. Görüşmek üzere.